Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Mobile G T A oynayacağız. Evet. Böyle bir oyun buldum. Mobile G T A. Bu arabadan inelim ya. Ben görev yapmak istemiyorum. Görev yaptırıyor arkadaşlar bize oyun. Böyle G T A gibi bir şey. Yani Mobile G T A. Silahımız var. Silahın sonsuz mermisi var yalnız. Şöyle polisler var işte. Silahı sıkarsak polisler hemen kovalıyor. Yani bunu da polisler affetmiyor. Of, arabaya bak be. Şunu alalım mı? Koş. Şşt, lan dur. Araba. Evet, aldık. Lambo mu bu ne? Öf. Şöyle Allah. Çok iyi gidiyormuş lan bu. Arkadaşlar daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Şöyle güzel bir oyun gerçekten. İsmi e, Playback bir şey bir şeydi. Sadece Playback'ine bir şey unutmadım. Şöyle bir yerlerde yazar işte. Güzel oyun, güzel güzel. Ama işmiş yapamıyoruz ya. Gerçek G T A gibi yapmamışlar. Tabii ki de olamaz gerçek G T A gibi de. Yani taksiye bindim bir tane. Takside taksi şoförlüğü falan yapılmıyor. Boş boş böyle gezeceksiniz anca ama güzel bir oyun gerçekten. Yine de güzel. Burası neresiymiş? Telefon çalıyor. Dur. Telefona bakalım. Biz niye bakıyorsak telefona ya? İn bakalım. Ne var? Oha. O neydi lan öyle? Şuna bak. Kıracağız neredeyse. O bıçak da var. Bizim bıçağımız da varmış. Bu ne ya? Sonsuz mermi ol- olmaz ki hiç. Neyse. Bize görev veriyor arkadaşlar. Bakalım görev yapalım. Lan yürü git lan buradan. Of. Polisler affetmiyor yalnız ya. Polisler hiç affetmiyor. Yürü git bakayım. Ama çabuk bırakıyorlar peşimizi. O güzelmiş. Çabuk bırakmaları güzel. Şu silahı alalım mı? Oo, yirmi mermisi varmış. Yüzebiliyoruz mu biz? Yüzemiyoruz. Böyle. Ana! Yüzmeyi bilmiyor ya lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Yüzmeyi bilmiyormuş arkadaşlar. Bize görev yaptırıyor arkadaşlar bu. Bakalım görev yapmaya çalışacağım. Ne olacak bakalım. Telefona gideceğiz ilk. Şu mu çalıyor? Aynen bu çalıyor.
Yourself a good driver, eh?
Bir şeyler diyor. Arabayı al gel diyor. Bir şeyler diyor. Şimdi arabayı alıp gelelim arkadaşlar. Şöyle bir gerçekçi oynayalım bakalım. Araba araba çalmayacağım bu sefer. O ne lan öyle? Yuh. Şuna bakın arkadaşlar. Ver arabayı bir bakayım. Çeviri vereyim sana burayı. Hah, al bakayım arabanı şimdi. Allah'ım ya Rabbim ya. Araba kullanmasını bilmiyor bu millet. Şöyle arabalar da güzel ha. Şuna bak. Üf. O neymiş? Ha, polis <laughs> arabasıymış. Bu çıplak mı lan? Tövbe ya Rabbi ya Resulullah. Çıplak çıplak geziyor. Oo, silah alacağız. Silahı ne yapacağız lan biz? Onları mı vuracağız? Ama polis gelir. Ben bunları direkt şöyle yapayım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Dur dönme dönme. Dur nişan almam gerek size. Heh. Şöyle nişanı al. Vur. Oha. Bize para verdi lan bu. Aa, polis geldi, polis geldi. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Polis geldi. Nereye gideceğiz şimdi? Otobüse mi? Ha, bunu. Bu ne? Oğlum bu bize saçma sapan görevler veriyor ya. Ben dünyayı ele geçirmek istemiyorum ki. Ben yapmam bir daha görev. Şöyle arabaya binelim. Oo. Öldük mü? Ha, öldük sandım. Arabaya binmişik. Polis ateş, ateş edince. Çıkın lan şuradan. Ben niye buraya girdim ya? Çıkmak sokak burası, dur. Ablacım çık. Heh. Şöyle biz şöyle sıyrılalım. Bu ne lan böyle? Murat otuz bir mi bu ne? Aynı ona benziyor. Ha, polisler gitti. Çabuk bırakıyorlar arkadaşlar peşimizi. Burası neresi lan? Gizli yerler. Oo. Lan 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 lan. Köprü yıkık. Evet. Köprü yıkık olduğuna göre aynı G T A Vice City işte. Şöyle misyon. Arkadaşlar başka da bir şey yok. Sadece bunlar var ya. Böyle şey olmaz ya. Gangster Trip mi? Ona giremiyoruz şu anlık. Dur bakayım şuraya git. Heh.
Şuradan play diyelim yine. Burada farklı farklı şeyler var. var. Ben story'e girmiştim. Şimdi ne yapalım? Challenge. Challenge, challenge. Ben böyle G T A gibi serbest oynamak istiyorum ama multiplayer girelim, girelim bakalım. Nasıl yapacağız? Public mi yapacağız? Bekleyelim. Bakalım. Aynen. Böyle şeyler verdi bize. Girebileceğimiz yerler. Girdik bir tanesine bakalım. Ne yapacağız? Ama bunlar birbirlerini öldürüyor. Bir şeyler yapıyorlar ya. Ben bunu sevmedim ki. Hani sevmiyorum. Ben bunda nasıl uçacağım? Jetpack mi? Jet, jetpack'imiz var arkamızda. O kar yağıyor lan burada. Ayak izimiz bile çıkıyor. Ananı satayım. Öldük öldük öldük. Canımız sıfıra düştü. Koş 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 koş. Şöyle ben şunu alayım. O merkez birbirini öldürüyor ya. Bu ne ya? Böyle saçma bir şey görmedim. Bu arada bunlar uçuyormuş. Yok uçmuyoruz. He bu şeymiş. Alev silahı. Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan. İkimiz öldük salak. İkimiz de öldürdü. Oha lan. O nasıl bir çığlıktı. Tabi siz duymuyorsunuz arkadaşlar maalesef. Of, araba patlayacak. Patladı. Lan şş, adam ola. Arabanı patlatırım senin he. Yürü git lan. Oo. Abo abo abo. Bizi öldürdü adam. Nasıl öldürdü lan bizi o? Dur başka bir şey al alalım bakalım. Başka da bir şeyimiz yok. Lan bu ne biçim bir yer ya. Şu ne? Aha, Murat yüz otuz bir. Biz arabamızı alalım gidelim. Anneanne babanın ne ateş ediyorlar be. Walter kaçma. Uhu. Çok iyiymiş lan. Ben bu arada arabadan inmem lazım. Yanıyordu çünkü. Dur bakalım başka neler yapabiliriz. Oha lan bu silah ne? Lazer. Lazer silahı. Güzelmiş. Ama bir şeye yaramıyor ki. Ben onu anlamadım. Bir şeye yaramıyor. Otobüsçü. Bakalım otobüsçülük yapalım. Otobüsçü olduk arkadaşlar.
Şöyle gidelim. Bu ne oğlum ya? Burada otobüsçüler hep kaza yapıyor. Daha demin serbest modda mı ne, görev modunda mı ne, orada da kaza yapmışlardı. Neyse biz çıkalım şöyle. Düt düt. La oğlum git lan, git lan. Herkes birbirine saldırıyor ya. Bu ne ya? Niye sayaç var ki şurada? Şimdi ne olacak? Sıfır oldu. Evet geldik. Neymiş bu şimdi? Ha, biz aslında birbirimizi öldürecekmişik. Ben eksi birlerdemiş. Daha demin noob diye bir yazı çıktı. Galiba bana noob dedi. Yine mi oynayacağım ben bunu? Ha. Şimdi ne yapacağız? Yine mi birbirimizi öldüreceğiz? Yine oynuyorum arkadaşlar. Gel lan buraya. Ha, maviler versus kırmızılar gibi. Tamam. Ben bunları öldürürüm o zaman. Bana hiç demiyorsunuz ki ya. Oha ben öldüm. <laughs> Dikkat etmeden oynadım. Bizim çantamız var burada. Çantamızı kaptırmayacağız. Gelin lan buraya. Hepinizi öldürürüm ha. Neyse biz şöyle bir kırmızılara gidelim. Bak orada bizimkiler savaşıyor. Haritada gözüküyor. Buraya ne olmuş ya? Lan yürü git. Oha lan. Ne oldu? Yuh. Ben daha bir ölüyorum. Oynamayı bilmiyoruz arkadaşlar tam. O arabaya bak, bomba koydum arabaya. Patlat. Uhu. Patlattım. Arabayı patlattım. Bu. Böyle patlatırlar işte. Lan. Dur ölmeyelim. Aa, bize doğru yaklaşmışlar. Geri gidin lan. Yürü gidin lan. Yürü gidin lan. Heh, tamam gittiler gittiler. Sakin sakin. Bakın oradalar. Şimdi ben gideceğim onları tak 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 diye öldüreceğim. Uuu. Dur bakalım. Kırmızılara doğru yaklaştım. Burada bizimkiler var. Allah kırmızılar. Ben ölüyordum yalnız. Oğlum bizim arabaya şey yapmışlar. Şurada bir araba vardı ya. Mavili. Tak tak dur şunu al. Şöyle tara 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 tara. Tara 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 tara. Öf be. Hiçbir şey yara yaramadı ama olsun.
altmış dokuz mermisi kaldı ama bunun da he. Bakalım. Kırmızıların bölgesi nerede? Aha geldik geldik. Match over. E yani kazandık mı demek? Ben hiç kimseyi öldüremedim yine. Ee, bunlar bizimkiler. Bizimkiler kazanmış galiba. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Ee, daha fazla böyle videolar için beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, evde kalın, ben de kalan kalın. Bir de aşağıdan like atın.